Sevgili İkizler Burcu, sevgili Yengeç Burcu, sekiz Şubat'la başlayan hafta sizleri neler bekliyor? Bakalım kahve falıyla yorumlamaya çalışacağım. Eğer benden kahve falı bakımı konusunda danışmanlık almak isterseniz numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. YouTube'da AstroCanan Canoğlu, Instagram'da AstroCanan, Twitter AstroCanan Canoğlu. Hepinizi çok seviyorum. Sevgili İkizler Burcu, Merkür'ün denetimindeki ve hızlı, hareketli, zeki ve dışa dönük İkizler Burcu. Bakalım sizleri sekiz Şubat haftası neler bekliyor? Bir de sekiz sevgili İkizler Burcu Merkür Retrosu da devam ederken bakalım neler olacak sizin hayatınıza dair bir şöyle bir irdelemek istiyorum. Lütfen bir bakın. Şimdi sevgili İkizler Burcu, sanki bir takım direkler var. Bir takım direkler, hani senin yüksek ideallerin olduğunu, bir takım önemli görevde olan insanlarla görüşmek istediğini anlatıyor sevgili arkadaşım. Şurada Y harfi çıkmış, A harfi çıkmış. Sanki bir şeyler Y, A yani e, yakında, yakında çok önemli insanlarla görüşmen olabilir. Bazı İkizler Burcu dostum, ailevi sorunların gündeme gelebilir. Hiç yoktan ailenden birileriyle tartışma yaşayabilirsin. Hiç yoktan ailenden birileri seni böyle sıkıntıya sokacak sözler söyleyebilir. Haksız yere bir dedikoduya maruz kalabilirsin. Kendini biraz geri çektiğini, bazı şeylere sıkıldığını görmekteyim. Evinde hayvan besleyen sevgili İkizler Burçları, onun biraz e, bu aralar psikolojisi bozuk olabilir. Hayvan dostlarımızla daha yakından ilgilenmeniz gerekiyor. Bunlar çok net çıkmış. Şimdi bazı İkizler Burcu'nun başıyla ilgili problemler, sanki başında böyle migren türü ya da hani aşırı derecede baş ağrısıyla karşılaşabilirler. Lütfen açık hava ve sporu öneriyorum onlara. Bir sıkıntı yaşamış olabilirler. Sıkıntıları oraya yansıyor. Şimdi İkizler Burcu'ndan bazı dostlarıma araba çıkıyor. Kesinlikle araba almaları için konu gündemde olacak veya arabalarını değiştirme gibi konular, satma gibi konular hep meşgul olacak bu hafta onlara veya yakınlarına.
Şimdi şurada sevgili dostum, bazı ikizler burçlarının sağlık problemleri bu hafta çok gündemde. Belki mide, belki de mide gibi bir organ, sindirim sistemi organı stresten dolayı sıkışmış, böyle bir mide ağrısı, bir sıkışmışlık, böyle doktora gitme durumlarınız olabilir. Kendinize lütfen dikkat edin. İkili ilişkilerde iyisiniz. Partneriniz sizi destekliyor. Bazı tartışmalar yaşayabilirsiniz bu hafta ama genel anlamda partnerinizin sizi desteklediğini söyleyebilirim. Pencereyi açmış, önünde duran bir hanım görüyorum. Sanki birilerine bir şey söylemeye çalışıyor. Siz uyanın demeye çalışıyor. İşte etrafımızda şunlar oluyor, bunlar oluyor demeye çalışıyor. Hayırlısı olsun bakalım neler çıkacak. Şimdi şurada e, sevgili dostlarım elini açmış kocaman bir heykel gibi bir şey. Ucunda siz varsınız. Diğer ucunda başka birisini bekliyorsunuz. Adeta ruh eşinizi bekliyorsunuz. Ruh ikizinizi bekliyorsunuz. Kalbinizin boş olduğunu görüyorum. Bir süre daha bekledikten sonra sizin birisine kavuşacağınızı, kaybettiğiniz birisinin sizi aniden arayacağını söyleyebilirim. Ya da sevgili İkizler Burcu, kalbin boşsa seni derinden etkileyecek ve sana mutluluk yaşatacak birisiyle tanışman, onunla yoluna devam etmen söz konusu. Hayırlar olsun bakalım. Küs olduğun birileri var. Küs olduğun birilerinin aleyhinde konuştuğunu, seninle ilgili konuştuklarını görüyorum. Onlara da gereken dersi vereceksin hayırlısı ile. Bir şeylere yol aldığını görüyorum. Sanki dört nala koşmuş bir at üzerindesin. Bir muradın olacak ama emeğinle alacaksın, ama çabanla alacaksın. Herkesi gıptayla kendine baktıracaksın. Bunu söylüyorum. Bir başka şehirde gözüktün, bir seyahatin var, kısa yollarla bir seyahatin olacak, hayırlısı olsun. Eline bir kağıt almış sevindiğini görüyorum. Bir devlet kapısından haber, bir devlet kapısından alacağın e, ödül olabilir, e, bir takım işe girme gibi durumları olabilir. Bunlar da seni sevindiriyor sevgili İkizler Burcu. Kartal çıkmış, daima devlet anlamında güvendir. Kartal aynı zamanda Sufizm'de en yüksek mertebeye ulaşmaktır. E, Sufizm'de kartal gördüğünüz anda her şeyin yoluna gireceği ve sana sonsuz rahmet kapıların açılacağı anlamına gelir. Sonsuz kapılarınız açılmış ve gerçekten dualarının kabul olduğu bir süreç yaşıyorsun sevgili dostum. İki kuş ağız ağza vermiş konuşuyorlar.
Eğer e, nişanlı ya da evliysen e, uyumlu bir beraberlik var. Ruh eşini aradıysan, demin de söylediğim gibi arıyorsan onun gelmesi yakındır. Olumlama ve ritüellerle ruh eşini çağırabilirsin sevgili İkizler Burcu. Deve çıkmış kapının önünde bir şeylere e, yeltenmeye kalkışacaksın. Bir işi başarmaya, bir evden diğerine gitmeye, bunları da başarıyla yaptığını, gerçekleştirdiğini görüyorum. Ee, bakalım sekiz Şubat haftası sevgili e, İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Tabağınıza baktığımda sevgili dostlarım, bir şeylerin harekete geçtiği, yağ gibi kaydığı ve yağ gibi kayan bu dönemin sana hayır ve bereket getirdiğini söyleyebilirim. Rahatsız olduğun iki konuyla ilgili sevinçlerin var. Şurada bir e, açı çıkmış, altmış derecelik bir açı. Sanki astrolojik değerlendirmelerin sana uyumlu bir beraberliği haber veriyor, uyumlu bir ortaklığı haber veriyor. Bunu değerlendirmen gerekiyor. Yalnız üçgen açılar ve rahat açılar biraz da tembellik verir. Tembelleşmemen lazım. Kare açılar zorlar ama insanları yorar ama başarı da verir. Kare açılar, zıt açılar. O yüzden astrolojik değerlendirmelerin iyi bir açı verse de sen lütfen sevgili İkizler Burcu, zaten İkizler e, Güneş'te Kova burcunda, dost burcunuzda, Kova burcunda Merkür Retrosu var. Sanki retro sana gidenleri getirecek, kaybettiklerini bulduracak, giden sevgili dönecek bir rahatlık veriyor. E, üçgen yani getiriyor, getirmesiyle beraber sen rahatlama yapıyorsun, harekete geçmiyorsun. E, gidenler geri geldiğinde sen de zorlayıcı açılarını yarat. De ki e, ben bu ilişkiyi kurtarmak istiyorum, sen de şunları şunları dene, daha çabuk bu işin içinden çıkarız demelisin. Karşıdaki insanı biraz zorlamazsan o çok o, işi kurtaracağı benzemiyor sevgili dostum. Bir de yumurta şekli çıkmış. Bereket ve mutluluk anlamına geliyor. Bebek anlamına da gelir yumurta sevgili dostlar. Geliyorum Yengeç burçlarına, hayırlısı olsun bakalım. Sevgili Yengeç burcu, sekiz Şubat'ta başlayan hafta bakalım seni neler bekliyor. Bakın, bazı olaylar dışarı çıkmış. Evin içindeki söylenmemesi gereken sırlar sanki birileri tarafından başka birilerine söylenmiş ve sen hakikaten çok rahatsız olmuşsun bu konuda.
Eli kolu bağlı oturmak seni çok sıkmış sevgili Yengeç Burcu ve gerçekten bir şeyler yapmalıyım, bir kazançlar elde etmeliyim, elde ettiğim kazançlarla ileri hamleler yapmalıyım diyorsun. Hayırlısı olsun bakalım. Ee, kapının önünde duran bir yılan, komşulardan gelecek zarar, eşinizin ailesinden gelecek zarar ya da kendi ailenizden bile olur, kıskançlık sonucunda bir şeyler sanki yılan böyle bir düşman seninle sevgili dostum, hayırlısı olsun bakalım. Güneşin yeniden doğduğunu, senin için doğduğunu görüyorum. Bir gelin ve damat bir evlilik planı yapacağını, bekar olan yengeçlerin evlilik yolunda adım atacağını, adında H harfi olan, İ harfi olan, T harfi olan, adında soyadında birisiyle yuva kuracağını görüyorum. H harfi burada çok belirgin, İ harfi ve T harfi sevgili dostlarım. Çok belirgin olarak çıkmış sevgili yengeç burçlarına. Ayın ayaklarının dibine serildiğini görmekteyim. Hayırlısı olsun. Bahtınızın güleceği, bahtınızın yeniden canlanacağı bir dönem yaşayacaksınız. Şurada üç kişi yan yana konuşmalar, görüşmeler çok hayırlı, çok iyi olacak sevgili dostlarım. Ee, pek çok konuda iyilik göreceğini, mutlulukla e, dolacağını söyleyebilirim. Dev bir civciv. Dev bir civciv seni çok sevindiriyor. Sanki civciv böyle dostlarım her yeri böyle altın rengi kaplama gibi böyle parlıyor, yani parlayan bir şey. Ve hamilelik isteyen sevgili Yengeç Burcu. Belki hamile kalamıyorsun. Belki sürpriz bir bebek ama çok sağlıklı, çok güzel bir bebek parıl parıl parlıyor. Eve, haneye şans getiriyor. Onun gelmesiyle her şey değişiyor sevgili dostlarım. Kalp çıkmış. Kalbi boş olanlara kalp ve kalbin şifalanması söz konusu. Altında da o gelin damatı görüyorum. Yengeç burçlarının oldukça iyi bir haftası sevgili dostlarım. Üzüntü, <coughs> sıkıntıyı bir köşeye bırakmış gözüküyorlar. Kalplerinin, yüreklerinin sevgiyle dolup taştığını söyleyebilirim. Şurada ince uzun yüzlü birisi sanki iskambil fallarında çıkan Joker'e benziyor. İnce uzun da birisi, fazla uzun olmasa da ince bir yapıda bir erkek. Joker, yani nereye gitse oraya uyan cinsten. Bu kişi ikizler ya da kova burcundan olabilir. İhanet etmiyor belki ama senin partnerinse, arkadaşınsa çok da e, böyle peşinden gidilecek bir adam değil. Çünkü e, herkesin yanında farklı farklı hareket ediyor. Bazen ani hareketleri var, bazen ani gidiş dönüşleri var. Bence sevgili Yengeç Burcu, Yengeç Burcu hanımı, böyle bir beraberliğin varsa bu adamla nokta koy beraberliğine. Bu adam hangi burçtan mı olabilir? Biraz karakteri e, düzgün değil. Burcunun özelliklerini bile taşımıyor.
Daha doğrusu pek çok burçtan özellik aldığı için hiç karakteri oturmamış görüyorum. Kova, ikizler, koç olabilir. Havalı birisi. İşte dediğim gibi her burçtan biraz biraz özellik almış ve bir karakteri oluşamamış ne yazık ki, yazık yani. Bu seni de üzüyor, kendi de bir düzen tutturamıyor. Bunları idrak edecek güçte değil. Bu insanla berabersen bununla beraberliğine bir son ver. Çünkü seninle yaşadıkları, seninle e, anlaşamadıkları her konuyu herkesin yanında anlatıyor. Başka birilerine gidiyor. Onlarla işte farklı konuşmalar yapıyor. Seninle farklı konuşmalar yapıyor. Bir orada bir burada. Bu bir hayli seni üzer, yıpratır sevgili Yengeç Burcu. E, şurada bir e, kafesin içerisine girmiş e, birisini görüyorum. Sanki hani ben kendimi kafeste hissediyorum diyor. Evinde sıkılmış, bir şeyleri başaramamanın telaşı içinde. Yani bir yerde bir elbise askısı duruyor. Elbise üzerinde bir yerde bu bey, hanım değil bu bey. Yani sanki bir kadın gitmiş de arkasından ağlıyor, üzülüyor. Yani bu ev artık bana kafes gibi geliyor. Bu ev artık bana barınak gibi geliyor. Yani artık ben buradan kurtulmalıyım dercesine e, sanki bir kuş olup uçmak istiyor. Depresyonda başka şehre giden, kendini üzen bir kadının peşinden gitmeye çalışıyor. Bir kulübe, kulübede mi yaşıyor bu kadın? Küçük bir evde mi yaşıyor? Uzakta bir yerde. Kadınla ilgili düşüncesi, duygusu çok belirgin. Yani sanki onun yanına gitmek istiyor, onun yanında olmak istiyor ve belli bir topluluğun içinde gözüküyor kadında. Kadın sanki bu adamı bırakıp gitmiş, adam peşinden bir ayağa gidiyor, bir ayağa gitmek istemiyor. Bu kişi biraz üzgün ve tedirgin. Ee, sevgili dostum, eğer bu sensen lütfen kendine gel. Ya da böyle birisi arkanızdan üzülüyorsa ona bir alo deyin, sizin aramanızı bekliyor. Barış adına değil de hani bir destek adına yapabilirsiniz. Bir hanımın arkasından çok üzülmüş bir bey var. Evinde kendini hapiste hissediyor. Yazık, ona bir destek vermeniz gerekiyor. Şimdi şöyle açtığımda sevgili dostlarım, tabağa baktığımda evet sevgili yengeç burçları, e, şurada bir çemberi, ateş çemberini açtığınızı, büyük sıkıntılardan sonra böyle yaşamın ahengiyle e, dolup taştığınızı söyleyebilirim. Tepenizde ay doğdu, haneye ay doğdu. İnanılmaz derecede mutluluk verici olaylar yaşayacaksınız. Elinde altın ve para tuttuğunu görüyorum sevgili Yengeç Burcu. Kaybettiğin paraya kavuşacaksın. Kaybettiği sağlığı kazanacak yakının, annen, baban, eşin her neyse bir yakınının sağlık problemleriyle ilgileneceksin. O da sağlığını düzeltiyor sevgili dostum.
Arkadaşlar şimdi burada sevgili ikizler ve yengeç burçlarının yorumlarını yaptım. sekiz Şubat haftası itibariyle. Hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun inşallah. Allah her şeyi gönlünüzce, gönlünüze göre versin. Eğer bana YouTube'dan ulaşmak isterseniz AstroCanan Canoğlu, Instagram'da AstroCanan ve WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Dostça kalın.